Ee, yani küresel piyasalarda olsun, narratif piyasalarında olsun. Yılbaşından beri global piyasalarda hava gergindi. Ama asıl kırılım bugün geldi. Şimdi Amerika'nın başkanı Trump'ın yaptığı açıklama çok netti. Artık ticaret ilişkileri tek taraflı değil, kim A B D'ye ne kadar vergi uyguluyorsa biz de ona aynı şekilde karşılık vereceğiz diye bir söylemde bulundu. Ondan sonra ne oldu? İşte piyasalardaki şu düşüşler başladı. Keza bunun yanında e, bu da iki aşamalı, aşamalı yeni bir tarife sisteminin devreye girmesi anlamına geliyor. beş Nisan'da tüm ithalat ürünlerini kapsayan base tarifeler yürürlüğe girecek. dokuz Nisan'da ise karışıklık ilkesine dayalı, yani hangi ülke A B D'ye ne uyguluyorsa aynısıyla geri dönecek bir sistem başlıyor. Şu an sadece açıklama yapıldı ama bu da ama bu bile piyasalarda ciddi etki yarattı. S and P beş yüz sadece on beş dakikada yaklaşık iki trilyon dolar değer kaybetti. B T C seksen sekizden seksen üçe geriledi. Yani şurada bakın seksen sekizden şuradan seksen üçlere geriledi. Keza bunun yanında V I X yeni piyasa korku endeksi yirmi bir seviyesini geçti. Çin'in Offshore Yuan'ı yüzde sıfır nokta beş değer kaybetti ve yedi nokta otuz üçe düştü. Piyasalar bakın mesajı çok net aldı. Ticaret savaşları. Bu tablo bana direkt iki bin on dokuzu hatırlattı diyebiliriz. O zaman da benzer bir atmosfer vardı. A B D ve Çin arasında, e, geri dönüşülmeyen gerilim tırmanırken B T C'nin güvenli liman algısıyla sahneye çıkmıştı o dönem, hatırlarsanız. Şimdi, e, B T C için o dönem beş bin yedi yüz dolardan on bir bin dolara kadar yükselmişti. Yani yaklaşık yüzde yüzün üzerinde bir rally. Çünkü insanlar hisse senetlerinden çıkarken alternatif aramaya başlamıştı. B T C tam o anda dijital altın olarak fiyatlandı. Keza bunun yanında ama bu sefer çok fark var. Bu sefer ortam da daha çok büyük. Çünkü B T C artık bireysel yatırımcıların trade ettiği bir varlık değil. Bugün E T F'lerle birlikte fonlar, şirketler, bilançolar, hatta emeklilik portföyleri bile içinde. O yüzden hareketler biraz daha ölçülü ama oynadığı rol daha çok kritik bir rol. Bir diğer büyük fark regülasyon cephesi. Trump geldikten sonra kriptoya yönelik baskı hızla gevşedi. S E C, Coinbase, Uniswap davalarını geri çekti. Ripple davasında ceza indirimi yapıldı. Robinhood üzerindeki incelemeler durdu. Bu kurumsal yatırımcı için çok net bir sinyaldi. Artık gri alanda değiliz. Regülasyon en azından bu yönetimde kriptoyu boğmaktan yana değildi. Şu detayı da gözden kaçırmamak lazım. Hem A B D tarafında <laughs> Hem Çin'de likidite artıyor, yani kapitaller artıyor. A B D tarafında iki milyar dolarlık para arzı yükselirken Çin tarafında S N M S iki yani çekirdek para arzı ciddi şekilde artmış durumda. Tarihsel olarak bu tarz genişlemelerde B T C her zaman pozitif ayrışmayı başardı. Ayrıca Fed'in federal bankaların yetkilileri iki bin yirmi beş yılı içinde toplamda elli baz puanlık yeni iki adet yirmi beş baz puanlık faiz indirimini öngörüyor. Bu da risksiz getirilerin cazibesini azaltır. Sermaye alternatif varlıklar aranmaya başlar. Altın zaten rekor kırıyor. Dolar zayıflıyor. V I X yükseliyor. Tüm bu tablo bizlere gösteriyor ki piyasa bir geçiş döneminde, B T C tam bu geçişlerin ortasında doğmuş bir varlık. Bir de çok konuşulmayan ama oldukça kritik bir konu daha var. Madencilik ekipmanları. Trump'ın uygulamaya koyacağı tarifelerde Çin'den ithal edilen A S I C cihazların bu kapsanma ihtimali var. Bu olursa A B D'li madencilerin maliyeti yüzde otuz civarında artabilir. Bu da <laughs> hash rate liderliği tehlikeye girer. Bu da sadece üretim değil, B T C ağının merkeziyetsizliği ve güvenliği açısından da çok önemli bir konu. Şu an B T C fiyatı Ocak ayında gördüğü yüz sekiz bin yedi yüz dolarlık zirvesinden sonra yaklaşık yüzde yirmi beşten fazla düzeltme ile seksen üç bin seksen beş bin bandına oturmuş durumda. Bu teknik olarak olağan bir çekilme ama zamanlama hassas. Herkes gibi ben de beş ve dokuz Nisan sonrası atılacak adımları bekliyorum. Çünkü ne kadar set, sert uygulayacaklarını piyasanın yönünü belirleyecekler. Makro göstergeler B T C'nin lehine çalışıyor. V I X yüksek, dolar zayıf. Keza bunun yanında faiz indirimi yolda, altın rekor tazeliyor ve likidite genişliyor. <clears throat> Yani tablo B T C'nin tarihsel olarak rally yaptığı dönemlerde örtüşüyor. Fiyat şimdilik sakin ama ortam fazlasıyla tanıdık. Bugün B T C konuşulmuyor olabilir ama bu onun masada olmadığı anlamına gelmiyor. Aksine şu an tam masanın ortasında duruyor. Ve bu sessizlik uzun sürmeyebilir. Benim gözüm beş ve dokuz Nisan'da. O tarihler sadece ticaretin değil, kriptonun da yönünü belirleyecek. Sabırlı olmanızı, panikle işlem almamanızı ve araştırmanızı yapmanızı öneririm. Burada anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi de düşüncelerimdir sevgili dostlarım.